Bir başka canlı bağlantı noktasına gideceğiz değerli izleyiciler. Avrupa'nın en prestijli müzecilik ödüllerinden iki bin yirmi bir Silotto ödülünü alan Bayburt Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'nde Harman Şenliği heyecanı yaşanıyor. O noktaya çevireceğiz kameralarımızı. Muhabir arkadaşımız Nesibe Şener bizi bekliyor gelişmeleri aktarmak üzere. Nesibe, kameralarımız Bayburt'ta, söz sende.
Evet Mustafa Ustanal, bizler Bayburt'un Demirören ilçesinde yaklaşık kırk beş kilometre uzaklıktaki Beşpınar köyünde bulunan Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'ndeyiz. Etrafı dağlarla çevrili olan müze on beş bin metrekarelik alanda kuruldu ve su değirmeninden köy evlerine, yine köy meydanlarında, köy meydanlarına kadar yirmi altı farklı bölümden oluşuyor. Müzenin oluşumunda ise köy, harap olmuş köylerden toplanan e, taş ve ahşaplar, ahşaplarla müze kuruldu. Müzenin sade ve özgünlüğü, bu sade ve özgünlüğü nedeniyle de Avrupa Forumu tarafından müzeye ödül verildi. Sizin de belirttiğiniz gibi. Tabii müze yurdun dört bir yanından ziyaretçilerini ağırlıyor. Özellikle Eylül ayında başlayan harman şenlikleriyle birlikte ziyaretçilerin sayısı da her geçen gün arttı. Renkli görüntülerin yaşandığı bu harman şenliğinde buraya katılan katılımcılar tırpan sallıyor, döven sürüyor. yüz yıl önceki tarım aletlerini kullanarak geleneksel yöntemlerle burada hasat gerçekleştiriyorlar. Şu anda da ekranlarımıza yansıyor. Tabii Anadolu'nun unutulmaya yüz tutmuş o sosyal yaşamı günümüze taşınıyor. Bizler hem müzeye dair hem de bu şenliğe dair detaylı bilgileri de yayın konuğumuz müze kurucusu Kenan Yavuz'dan alacağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz T R T'ye.
Evet, bizler sabah saatlerinde buradaydık. Müze içerisinde etkinlikler vardı. Aynı zamanda çevresinde de devam ediyor. Dilerseniz müzenin kuruluşuyla başlayalım. Neden müzeyi kurdunuz burada?
Doğduğum, büyüdüğüm topraklara e, e, vefa borcu olarak, sosyal sorumluluk projesi olarak e, dokuz yıl önce başlattığımız e, çalışmayı bu aşamaya getirmiş olduk. Buna bir vefa borcu e, ismini verebiliriz topraklarıma.
Efendim müze ödül aldı iki bin on bir yılında. Dilerseniz bununla ilgili de bilgileri alalım sizden. Bizler sadelik ve özgünlük dedik ama detayları sizden alalım.
Evet. Bildiğiniz gibi Avrupa Konseyi şemsiyesi altındaki Avrupa Müze Forumu tarafından dünyanın en prestijli ödül süreci yönetiliyor. Ee, Avrupa Müze Forumu e, kültür mirası kategorisinde e, Siletto Büyük Ödülünü müzemize verdi. Böylece Avrupa'da Yılın Müzesi iki bin yirmi bir yılında Avrupa'da Yılın Müzesi olduk. Kültür mirası konusunda kültür, e, ödülün gerekçesi e, kültür derinliğini ve zenginliğini görünür kılmakta elde ettiğimiz başarılı çalışmalar ve yerel halkla birlikte çalışarak ekonomik ve sosyal katkı sağlamak gerekçesiyle bu ödül bize verildi. Dolayısıyla dünyanın en prestijli kültür mirası ödülüne sahip bir müze olmanın gururunu yaşıyoruz. Ülkemizi de Avrupa'da büyük başarıyla temsil etmenin onuru ve gururuyla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet, şenliklere döndüğümüzde ise tabii ki en dikkat çeken bölümlerinden biriydi burada. Ee, özellikle düven sürmek şu anda da ekranlarımıza yansıyor. Ee, şenliklerle ilgili neler yapıldı ve neler yapılacak efendim?
İddialı olduğumuz alan, ödüle de konu olan kültür derinliğini görünür kılmak. Bunu şöyle yaptık. Burada Anadolu'nun güzelliklerini, unutulmaya yüz tutan sosyal yaşamını, paylaşma duygusunu, birlikte olma, yardımlaşma duygusunu, misafirperverliği, tüm güzelliklerimizi bugüne ve buradan geleceğe taşımak istiyoruz. Bu anlamda kültür ve deneyim turizminin de yeni pandemi sonrası oluşan yeni trendde kültür ve deneyim turizminin de öncüsü konumundayız. Burada sayısız etkinlik yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkamda şu anda yürüyen etkinliğimiz Harman Festivali. Salı günü başladığımız etkinliğimiz ay sonuna kadar devam edecek. Burada gördüğünüz gibi harmanı kurduk. E, atımızla düven sürüyoruz. Diğer yanda tığ makinesiyle buğdaylar, samanlar birbirinden ayrılıyor. E, ve e, bir süre sonra da e, bu çalışmayla harman e, bereket demektir. Alın terinin e, sonu demektir.
Peki efendim, ben çok teşekkür ediyorum. Size kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim T R T'ye. E, çok sağ olun.
Evet, Anadolu'nun unutmaya yüz tutmuş yaşantısını ekranlarımıza getirdik. Bizler de harman şenlikleriyle birlikte diyelim ve Bayburt'tan sözü yeniden size bırakalım.